Merhabalar, ben Dilara Döner. Sizlerle birlikte Şişedeki Hayalet isimli deneyi yapacağız. Öncelikle malzemeler. Sıcak su dolu bir cam şişemiz var. Soğuk suyumuz var. Bir adet kap ve balonumuz var. Öncelikle sıcak su dolu şişeyi boşaltıyoruz. Burada bir yetişkin yardımını alabilirsiniz veya bir akranınızın. Bundan sonra da şişenin ağzına balonu geçiriyoruz. Şişenin üzerine soğuk suyumuzu döküyoruz. Gördüğünüz üzere balon şişenin ağzına itildi. Bunun nedenleri neler olabilir? Şişenin içindeki sıcak hava soğuma sırasında büzülür. Dolayısıyla hacmi azalır. Böylece dışarıdaki hava boşalan yeri doldurmak üzere şişenin içine itilir ve bu olurken de balon şişenin içine girmiş olur. Bunu günlük hayatta nasıl görebiliriz? Yansımalarına baktığımızda elektrik tellerinde yazın elektrik telleri sarkar ve kışın ise gerginleşir. Gözlük çerçevesi, gözlükçülerin gözlük camını takmak için çerçeveyi ısıtıyorlar ve genleşen çerçeveye cam yerleştiriyor ve böylece gözlük çerçevesi yerine oturtulmuş oluyor. Tren raylarındaysa yazın genleşip uzuyor, kışın raylar büzülür ve kısalır. Bu uzama ve kısalma dikkate alınarak aralarında boşluk bırakılır ve böylece güvenli bir yolculuk sağlanmış olur. Sonrasında ise kavanoz kapaklarında sıkışan kavanoz kapağını açmak için kapağın ısıtılması açılmayı kolaylaştıracaktır. Metal camdan daha fazla genleşmektedir ve kavanoz sıcak su içine konulduğunda kapak kolaylıkla açılmış olacaktır. Araç lastiklerinde ise uzun süre yolda giden araçların lastikleri ısınır ve genleşir. Soğuk havalarda ise lastikler büzülür ve sönükleşir. Sıcak hava balonlarına örnek verebiliriz. Sıcak hava balonlarının çalışması havanın genleşme ve büzülmesi özelliği ile ilgilidir. Balonun altından yakılan ateş havayı ısıtır ve hava genleşerek balon uçmasını sağlar. Yağmurlu havalarda gördüğümüz gök gürültüsü de buna bir örnek olabilir. Aynı şekilde toprak oluşması, havanın ısınması ve soğuması ile kayalar içine sızan sular genleşir ve büzülür. Bu da zamanla toprağın oluşmasını sağlar. Dişlerin çatlaması, çok sıcak ve soğuk besinler tükettiğimizde dişler birbirine doğru genişleyemediği için çatlayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.